Gazze Şeridi'ne yönelik devam eden saldırılar karşısında Amerika'da Yahudi kökenli önemli isimlerden Senatör Bernie Sanders ve Temsilciler Meclisi üyesi Steve Cohen, İsrail'e olan askeri yardıma karşı çıkarak sert bir dille tepki gösterdi. Amerika Başkanı Joe Biden'a yazdığı mektupta Sanders, İsrail'in Gazze'deki askeri müdahalesinin kitlesel bir vahşete dönüştüğünü belirtti. Planlanan 10,1 milyar dolarlık askeri yardımdan vazgeçilmesi çağrısında bulundu. Sanders, trajik bir şekilde kendilerinin de bu katliamın suç ortakları olduğunu ifade etti. İsrail'e ek askeri yardım sağlamanın sorumsuzluk olacağını da dile getiren Sanders, İsrail'in askeri harekatını modern tarihimizin en karanlık bölümlerinden biri olarak nitelendirdi. Demokrat Parti üyesi Steve Cohen ise İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun çok ileri gittiğini belirtti. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan'ın Netanyahu'ya Gazze Şeridi'ne yönelik ayrım gözetmeyen bombardımanları sınırlandırması gerektiğini ileteceğini de söyledi. Cohen, Netanyahu'nun bu talebe kulak asmaması durumunda İsrail'in Amerika ve Başkan Biden'ın desteğini kaybedeceğini açıkladı. Biden'ın Netanyahu'nun Putin benzeri hiçbir engel tanımayan savaşıyla işi bitti ifadelerini kullanan Cohen, Netanyahu'nun politikalarına karşı net bir duruş sergiledi. Bu açıklamalar Amerika içinde İsrail'e yönelik artan eleştirilere ve sivil katliamlarına karşı duyarlılığın yükseldiğini gösterirken siyasetin bu konudaki tutumlarını da net bir şekilde ortaya koydu. Ayrıca Biden, İsrail'in askeri harekatını dizginlemesi için kendi partisi de dahil olmak üzere artan bir baskıyla karşı karşıya. Amerikalı üst düzey yetkililer de İsrail'in askeri müdahalesi karşısında artan bir şekilde hoşnutsuzluklarını sergiliyor. Biden, İsrail'in Gazze bombardımanı nedeniyle küresel desteği kaybetmeye başladığını söylese de bir yandan en büyük desteği kendisi veriyor.